Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle böyle üstünde çok güzel.
Patos, acılı, ekşi, en acı cipsini deniyor.
Evet.
Bir de Roles.
Roles geliyor.
Roles.
Şuradan Roles. Bir de yeni çıkmış yeni şeyi var. İşte hadi açıyoruz.
Ha. Yiyoruz.
Yani açıyoruz, deniyoruz. O iyi patladı. İyi, koklasana. O ne kokusu?
Sanki şey kokusu gibi. Anladın sen. Badem kokusu gibi var.
Evet, bu ne? Arkadaşlar size koklatmak isterdim.
Koku.
Bu acayip kokuyor. Kokusunu denemeyeyim.
Sanki badem kokusu gibi lan. Evet mi?
Aa! Yandım dili.
Sen o cips nasıl yedin? Ay ben bunu almıştım. O cipsi sen nasıl yedin? O cips dünyanın en cips biliyor musun sen? <laughs> Ben neyim? O kadar güzel. Benim ben de acıymış. El başına. Aç bir yandan.
Benim annem acıdı. Acımadı.
<laughs>
Ya ben! Ah!
Midem, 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 midem.
İçinde bunun su var. Su iç.
Hayır midem yandı.
Ben bazen onu içiyorum.
Midem yandı lan.
Arkadaşlar acı acı acı, ekşi ekşi, tatlı yok.
10 tane kazandı yarışmayı. Lan 10 tane yemeği dayanacağız mı? Ben üçüncü iş mi? Ya ikinci. Neyse ikinci yemeğimiz bu tamam. Sen kaç tane? Benim kaçıncı işim? Üçüncü mü? Benim kaçıncı işim? Üçüncü mü?
Evet. Sen bir tane miydin?
Her tane yemiştim ben.
O zaman 5. 2 mi? Ha, 4 4.
Tamam 4 demiş.
Aldım.
Abartma, o kadar acı değil ya. Türkiye'nin şeymiş ki Ömer abimin abisinden anasını.
Su dolduracağım.
Minnacık suyu mu doldurdun?
Evet.
Bence o kadar da acı değil, abartma ya. Sonra acılık geliyor mu yani? Bak böyle.
Kaçıncı?
Altıncı.
Benimki de yedinci. Ben daha yiyemeyeceğim.
Kaçıncıydın sen?
8.
Oha! Ama abartma abartma.
Suyu doldur.
Abartma tamam, yersen 10 tane dolduracağım.
Dilim yandı gerçekten.
<laughs> Gözümden yaş geldi sadece arkadaşlar. Dedim o ağlıyor.
Bak gerçekten bak.
Aa, dilim yanıyor mu? Çabuk.
Yanmamış.
Dilim yanıyor benim. Nerede?
Seninki kırmızı değil.
Dilim yanmış. Öyle.
Bakın arkadaşlar kırmızı. Gördünüz mü?
Ye işte.
O benim. Açsana!
Bak benim bu kadar çıkacak.
Ben onu yedim ki. Ben onu önceden yemiştim, ağzım yanmadı. Şunu getir. Getir. Tamam. Tamam. Tamam.
Okula kalsın ya. Ben acı.
Islattın eşek.
Ben acıya dayanıklıymışım arkadaşlar. Sadece gözümden yaş geliyor arkadaşlar. Bunun ağlayası gelecek.
<laughs>
Espri yapmıyorum aslında, sus. Hadi burnu burnu. Hadi burnu burnu.
Köpek.
Mesela sen de ye 10 tane de.
Kaçıncı?
8.
Ben 10 tane yemişimdir ya. Aslında 10 tane yemişimdir ben. Sen unutmuşumdur. Sen kaçıncı? Sen kaçıncı?
Sekizinci oldu.
Lan ben 8. ama su içmedim hiç. Bir tanecik bile yani. Arkadaşlar bir tanecik bile su içmedim ya. Lan acıydı hani. Lan hani acıydı? Orasını çocuğu. Tövbe estağfurullah arkadaşlar. Buna öyle bir yesim geldi. Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe.
Benim son.
Daha sonra
<laughs> Hadi alsana, ben yetiştim.
Üç tane aynı anda sana.
Let's go.
Tamam.
I finish.
Ay finish ne ya? Üç tane aynı anda kazanıyor direkten.
Hayır. Öyle bir şey değil.
O ikinci kazanma. Seviyesi.
Ah. Gördünüz mü, kızarmış.
Ya dilini gösterme arkadaşlar.
<laughs> Arkada Tugan var acıda.
O da acı değil. Benim iyi su içesim geldi arkadaşlar. Ama tamam. Annem küçük yemek acı koyuyorum da yiyebiliyorsun bu kadar.
Hmm.
Mesela senin bir tane.
Komik. Beni <laughs> ne güldürüyorsun ya? Her yerim pis oldu. Ah!
Acı değil. Acı değil.
Arkadaşlar gördünüz, az önce beni güldürdü.
Oha sen de gülesin gelmedi yani.
Komik. Bana her şey komik.
Aslında ona kadar yiyeceğiz, tam 10 dakika kadar. Tamam mı?
What? Hani?
O da üçüncü level, o da üçüncü level. 3 tane yiyeyim, sonraki level 10'a kadar yemek. 10'a kadar. Ben 2 level'da yaptım. La acı değil, bir sonra yesin gelir senin ya.
<laughs>
Yani ziyan olmaz mı diye. Ziyan olmaz. Bakın güzel göstereyim patosun şeyini. Patos. Dedim aslında böyle.
Biraz su akıyor ağzımda.
Hiç acı değil arkadaşlar.
Kırmızı kırmızı. En acılısını aldım ben, en acısını aldım. Ve en dikini.
Gözlerim yamuluyor ya. Gözlerim acıyor. Ustadım ben galiba. Bardağım burada. Bana su koyar mısın lan? Suyu getir ya, suyu getir. Ay orospunun çocuğu gönderim. Tövbe estağfurullah.
Güldürttün beni zaten.
Tövbe estağfurullah da.
I finish.
Bitiremedin ne maalesef. Heh, bu son ama son 3 tane daha ye. Aa, su içmedim. Su içmezsem kazanıyorum ben yarışmayı.
Bir şey söyleyeceğim. Bu benim üçüncüydü.
Evet.
Bu.
Ben o zaman.
Evet.
Ne harçlayacağız sana, tövbe estağfurullah.
Bunu sayıyoruz.
Ah.
Beşinci oldu.
Ben ona kadar dakika hazır su içmedim. Yuh demeyecek misin?
Demeyeceğim.
Sen 100 tane su içtin ona bak mesela. 100 tane. Dökmedin değil mi? Toplayacaksın onları. Ya sen yiyeceksin.
Şu ezildi gitti. Bunu çöpe atıyoruz. Öbürlerini yerden alıp en acılısını al.
Oha.
<laughs>
Ya siz görmediniz arkadaşlar, ohalık.
Arkadaşlar.
Oha.
Bakınız. Kıpkırmızı. Sen yiyeceksin onu. I finish.
Tamam. Yerdeki hepsini sen yiyeceğim ha.
Tamam.
Belki ilk su içişim arkadaşlar. Hiç acı değil yani. Dilimde zamanında kalmasını sığınıyorum. O sıra o hissiyat var ya.
Ben daha yiyeceğim.
Lan ye ye, yerdeki ne yiyeceksin be?
Yemeyeceğim onları.
Paketler hepsi benim.
Evet.
Pakette çok var lan.
Onu diyeceğim. <laughs> Onun ağzın yanacak.
Ne ya, yanmaz. Sesli
Evet. Dene çıkar. Yanmadı.
Aaaa.
Yanmadı.
Aynen böyle daha yemeyeceğim arkadaşlar, bu kadar. Döndüm.